Okullar yarı yıl tatiline giriyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü Cengiz Gündeş, iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının ilk döneminin yirmi iki Ocak iki bin on altı Cuma günü sona ereceğini ve öğrencilerin on beş günlük yarı yıl tatiline gireceğini söyledi. Yarı yıl tatiliyle birlikte öğrencilerin bir değerlendirme sonuçları ve bu sonuçlarla birlikte karne alacağını hatırlatan Milli Eğitim Müdürü Cengiz Gündeş sözlerini şöyle sürdürdü.
iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretimimizin birinci yarı yılının son haftasına girmiş bulunmaktayız. Tabii, e, öğrencilerimizin bir değerlendirme, bir sonuç durumları olacak, karneleri olacak. Ben, e, bu karneler tabii ki iyisi de olacak, zayıfı da olacak. Fakat, e, ben öncelikle sayın velilerimizden şunu özellikle istirham ediyorum. Çocuklar bizlerden, notlardan daha önemlidir. Çocuklarımızdır çünkü bizim. Bu karne aynı zamanda hem çocuğumuzun karnesi olacak, aynı zamanda bizim de karnemiz olacak. Niçin derseniz, çünkü bizim de çocuğumuzla ne kadar ilgilendiğimiz, çocuğumuzla ne kadar alakalı olduğumuz ortaya çıkmış olacak. Onun için öğrencilerimizin eğer notlarında bir zayıftır, kırık not gelirse lütfen onlara sahip çıksınlar. Nasıl düzeltebiliriz yoluna gitsinler. on beş tatilde, yarı yıl tatilinde çocuklarımız hem dinlensin hem oynasınlar, bol bol kitap okusunlar, derslerinin bir tekrarını yaparlarsa ve velilerimiz de çocuklarımızla daha fazla ilgilenirse memnun oluruz. Hepsine şimdiden iyi tatiller diliyorum.